Herkese merhabalar. Kent'in İçinden isimli video serimizin ikinci bölüm konuğu değerli danışmanlarımızdan İsrafil Ataş. İsrafil Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Bizleri kırmayıp programa katıldığınız için öncelikle teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hazırsanız birkaç soru soracağım sadece.
Buyurun lütfen başlayalım.
Tamamdır. Ee, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen üç Erzurum doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren e, İzmir Kemalpaşa'da yaşıyorum. iki bin altı yılından sonraki süreçte de e, esnaflık yapıyorum. Bu sürenin son üç yılını da gayrimenkul danışmanlığı alanında yapıyorum. E, son bir yıldır da ticari ve endüstriyel gayrimenkul üzerine yoğunlaştım ve o alanda uzmanlaşıp hizmet veriyorum.
Daha önceki mesleğiniz neydi? Ne işle meşguldünüz?
Güvenlik sistemleri üzerine faaliyet gösteren bir firmanın e, sahibiyim ben.
Hı hı.
Faaliyeti hala devam ediyor fakat benim tüm yoğunluğum artık gayrimenkul tarafında. Burada da e, asıl yoğunluğum ticari gayrimenkul tarafında.
Ee, İsrafil Ataş gayrimenkul danışmanı olmasaydı ne iş yapardı?
Gayrimenkul sektöründe faaliyet göstermeyecek olsam güvenlik sistemleri işime geri dönerim. Ama ben bu alanda daha verimli buluyorum kendimi. Zaten sürekli sanayici ile iç içe olduğumuz için diğer sektörle ilintili olarak bu şekilde bir alanda hizmet vermeye başladım.
İsrafil Bey, gayrimenkul sektörü ekonomik dalgalanmalar ve piyasa değişimleri nedeniyle zaman zaman psikolojik olarak yıpratıcı olabiliyor. Ee, siz bu süreçlerde nasıl motive ediyorsunuz kendinizi? Yani iç motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki işlerin zora girmesiyle herkes gibi biz gayrimenkul danışmanları da psikolojik olarak olumsuz etkilenebiliyoruz. Bilhassa faaliyet gösterdiğim ticari gayrimenkul tarafında tamamıyla sanayicinin enflasyonist ortamda işlerinin düzgün gitmeyişiyle bizim ticaretlerimize çok fazla yansıması oluyor.
Evet.
Bu süreçte sadece iş odaklı olmamak veya iş odaklı olup doğru portföyle doğru kişiyi buluşturmanın gayesini gütmek gerekiyor. Hiçbir şey yapamıyorsam da bu dönemlerde ben kendimi eğitime adıyorum. Tamamlamam gereken çok fazla eğitim var. Okumam gereken çok fazla kitap var. Ben kişisel olarak bu dönemlerde tamamen kendimi geliştirmeye, tam fırsat bu fırsat deyip bunların hepsini yerine getiriyorum. Ve bana daha sonrasında bunların dönüşümü gerçekten de çok faydalı oluyor. Ben bu şekilde motive oluyorum bu zamanlarda.
Yani kişisel gelişime daha ağırlık veriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Ee, akademiden bahsetmek isterim. Aldığınız eğitimler dediniz. Ee, sizden bir önceki danışmanımıza da aynı soruyu sordum. İzmir Kent Akademi'yi kurduk.
Evet.
Ee, bu akademide aldığınız eğitimlerden memnun musunuz? Sizler de sahada uyguluyor musunuz?
Evet, evet. Zaten İzmir Kent Gayrimenkul ailesi eğitime büyük önem veriyordu.
Evet.
Bunu da akademiyle taçlandırdı. Akademide her hafta eğitimlerimiz oluyor ve aldığımız Eğitimlerin sahada uygulaması bambaşka bir keyif veriyor insana. Yani karşınızdaki portföy sahibiyle, alıcıyla veya satıcıyla, ben onlara müşteri demek istemiyorum, portföy sahipleriyle burada aldığınız eğitimleri uygulayıp işi sonuca vardırmanın keyfi bambaşka bir haz veriyor insana.
Hı hı. Hı hı. İsrafil Bey, uzmanlık alanınız ticari ve endüstriyel gayrimenkul danışmanlığı. Ee, size gelen danışanlarınızdan e, depo veya fabrika kiralamak isteyen bir e, danışanınıza sorduğunuz ilk soruyu öğrenebilir miyim?
Genel anlamda ilk soru, benim ilk sorum faaliyet alanı.
Hı hı.
Faaliyet alanı. Çünkü organize sanayi bölgesindeki bir fabrikada her üretimi yapamıyorsunuz. Veya bir depoda her şeyi depolayamıyorsunuz. İlk sorum bu oluyor benim.
Hı hı. Yani öncelik olarak e, faaliyet alanı, ne iş yaptığını soruyorsunuz.
Faaliyet alanı, evet, ilk sorum faaliyet alanınız nedir?
Anladım.
Ben yetkili olmadığım portföye kesinlikle çalışmıyorum.
Hı hı.
Yetkili olduğum portföyün ise ilanda birçok bilgisi yer alıyor. Devasa brandalarla portföyümü afişe ediyorum. Gelen danışan portföyü brandadan görüyor ise, tabeladan görüyor ise zaten lokasyonu ile ilgili vesaire bilgilere haiz oluyor. İlandan arıyor ise açıklama kısmında tüm detayı yazıyor. Bunları bir seviyeye getirmiş oluyorum.
Peki asla yapmam dediğiniz bir satış tekniği var mı? Yani bu benim e, tecrübeme, deneyimime aykırı. Ben bu tekniği kullanmam dediğiniz bir teknik var mı?
Tabii ki e, burada şeffaflık çok önemli benim için.
Hı hı.
Bu şekilde e, şu şekilde yapmam dediğim satış tekniği yok ama kesinlikle ve kesinlikle yetkisiz çalışmam dediğim bir pazarlama tekniğim var.
İsrafil Bey, beş yıl sonra hem sektörü hem de sektördeki İsrafil Ataş'ı nerede görüyorsunuz?
Şu anda tam alım zamanı. Her kriz bir fırsattır. Maalesef ki kriz ortamındayız.
Hı.
Kesinlikle ve kesinlikle beş yıl sonrası için alım tavsiye ediyorum.
Evet.
Ben kendimi ise bu beş yıllık süre sonunda yine sahada, yine sanayiciyle, sizlerle hep iç içe bir arada görüyorum.
Hı.
Belki portföy olarak çok daha montanlı portföylere sahip olacağız beş yıl sonra ama yine sahada olacağım.
Evet. İsrafil Bey, ticari ve endüstriyel gayrimenkul danışmanı bir gününü nasıl geçirir? Yani sabah uyandınız, akşam mesai bitimine kadar neler yaparsınız?
Gayrimenkulün genelinde iş sahada olduğu için mümkün mertebe günümü sahada geçirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Öğlen yemeklerimi genel anlamda bir dostumla, misafirimle, daha önce iş yaptığım bir kişiyle değerlendirmeye çalışıyorum. Ziyaretlerim oluyor. Resmi evrak peşinde koşturmayla geçiyor.
Hı hı.
Belediyesi, KOSBİ'si gibi bu şekilde geçiyor.
Peki uzmanlık alanınızı nasıl seçtiniz? Yani konut ya da arsa arazi çalıştınız mı?
Evet, evet, evet çalıştım.
Yani aşama aşama mı gittiniz?
Evet, aşama aşama gittim. Şu anda da e, İzmir Kent Gayrimenkul çatısı altında kurmuş olduğum timimde bu e, bağ, bahçe, konut e, tarafında hizmet vermeye de devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim ticari gayrimenkule geçiş e, serüvenim daha önce sürekli sanayici ile, hani az önce bahsettiğim güvenlik sistemleri sektöründeki faaliyetlerim genellikle sanayiciyle olduğu için doğal olarak geçiş yapmak çok kolay oldu Cansu Hanım.
Hı hı. Yani sizin çevreniz aslında sizi ticariye çekmiş oldu anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Gayet de güzel olmuş. Hayırlısı olsun diyelim.
Kesinlikle çok keyif alıyorum.
Sizce neden İzmir Kent Gayrimenkul?
İzmir Kent Gayrimenkul'de ben kendimi çok rahat hissediyorum. Çalışma prensipleri arasında İzmir Kent Gayrimenkul'ün olmazsa olmaz güven esas olduğu için çalışmaktan çok mutluyum. Her şey çok şeffaf ilerliyor. Ben de İzmir Kent Gayrimenkul çatısı altında bu nedenle bulunuyorum.
Teşekkür ederiz. Bizler de sizinle çalıştığımız için gerçekten çok mutluyuz.
Rica ederim.
Ee, sektöre dair ve size dair e, güzel bilgiler aldık. E, vakit ayırıp programa katıldığınız için ben çok teşekkür ederim. Yoğun olduğunuzu biliyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.